Bir daha var. Yakın bir daha var.
Şu. Evet, kenarda. <laughs>
Vuruyor.
Helal. Çöz çöz.
Nice.
Oo. Helal.
Helal arkan.
Helal Arkan.
Tam vurdum.
Helal.
Bir tane daha. Can az.
Önümdeydi o da.
Bir can.
Helal.
Helal.
Oo.
Durun, bakın. <laughs> Yeni setimiz mağazaya geldi. Ben de şu an bunu alacağım. 7100 VP'ye. Ben VP'mi Atagame'den alacağım. Buradan da destekleri için teşekkür ederim. Bir tane 5350 VP alacağım. Bir tane de 2050 VP alacağım. Çok hızlı geldi gerçekten. Siz de güvenilir ve ucuz VP için açıklamadaki linkten Atagame'e bakabilirsiniz. Evet, VP'lerimi de aldım. Şimdi seti satın alıyorum. Bıçağı. Beğendin mi? Kardeşimden onay aldı şu anda. <laughs> Bence sen biraz izlemeye devam et. Phantom'ı da beğenirsin. Ama devamını YouTube'dan izliyorsun. Hadi bakalım. <laughs> Hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Evet, aldım yeni seti, bakınız. Bıçağını beğendiniz mi?
Helal.
Nice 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 hızlandır.
Mücahit bana verebilirsin. Spike'ı.
Silah almasın.
Oha! Side side.
Helal. Bu rengi de güzel bence.
Erkekler lord diye vurdu beni.
Ben beğendim ya. Merve'yi artık tanıyamayacağız Vola'da. Alaz gitti. <laughs> Onu artık ara ara takarım, evet.
Ara ara.
<laughs> Salak haktan.
Adam City gelmiş abi ya. Of.
Helal. Çukur var bir de. İki çukur.
Bakıyorum.
Bekliyorum.
Heaven geldi. Gelmedi. Oğlum ya, gidip ikisi de orada.
Kanka gel operatör
Bu klon mulan atacak bir şeyler yapacak.
Klonunu ben vurdum.
çözüyor mu?
Çözüyor. Helal.
Kanka adam B açıldı, tek başımayım ya.
Bekle.
Ama ya hasbinallah. Beni
Yoru aramızda.
Bir daha.
Öyle.
Bir tane daha var.
Döndürelim istersen.
Helal.
Operatör
Tuttum.
Bir can.
Çiçek var.
Mid. HS'li mid. Ay art.
geldi.
Helal.
Bir daha var. Yakın.
Şu. Evet, kenarda. <laughs>
Dönüyor dönüyor haktan.
Bir de bu dönüyor.
Dönüyor. Dön.
Mid.
Bence koş kurdurtma ya.
Kurdurtma.
Ben de geliyorum zaten. Koş oğlum. Gel gerekirse.
Vuruyor.
Helal. Çöz çöz.
Nice.
Oo.
Burası, burası.
Koşuyorum koşuyorum.
Aa.
2v1 atıyorduk bu arada.
Kanka, öleceğim kanka.
Ay ay iyi misin?
Kanka teşekkür ederim.
80 Sage.
Side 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 yakın.
Selam bebek çakal ben ho.
Çiçek çiçek çiçek.
Önce diğerini vur.
Aa.
Ya silahım yok diye ya. Jet arkanızdan gelebilir.
Birisi çukur.
Arka jet, arka jet.
Arka nere bu çocuk? Nere?
Arka jet.
Arka nere?
Sensin.
Çöz çöz.
Seda çöz.
Bey çöz çöz sen çöz.
Çok iyi.
Oy.
Yine arka.
10 eldir bunu klon öldürüyorum sürekli.
Bahçe bile Beşiktaş'a.
Merve hem A'yı tutuyor hem artı tutuyor yani.
Ne yapıyorsun?
Dördüncü.
Vallahi ya.
Hayatta iki şey üzülmem. Bir Fenerbahçe'ye bir de Beşiktaş.
Eyvallah Seyda, bunu senden başka kimse dikkat etmedi.
Abi bakma evet. Ben dedim Sedat'ın üstüne koşar.
A girdi. A main girdi.
Şimdi yapmalıydın işte.
O artı iki kişi. Aynen.
Aa, diğer tarafta da adam varmış.
Mükemmel.
Ya kanka bu çocuk aç ya.
Yerini biliyorlar.
Cidden nazardı bak şimdi bu.
Oo, ölecek şimdi bak.
Hadi bir zahmet öleyim.
Bence alacak eli.
Ha.
Ben inanıyorum.
O yine F2 bu arada.
Oğlum nereden? Orospu çocukları.
Kanka çok
NT o kutunun üstünde kalsaydım vuruyordum bu arada NT kanka.
Seyda ağzıma sıçtı bu round.
Ne oldu ki?
bir tık ya.
Ben midrash.
Ha, smoke mu attı?
Kanka main'e bakıyordum, smoke attı, özür diledi. Arta döndüm, smoke attı.
<laughs>
<laughs>
Kanka ama üçüncüyü ben atmadım.
NT.
Karşı Clove'da haberin olsun.
Sağ ol ya.
Bu el yine A taktiği gelebilir. Dikkat. A var. Bu yor gene. Bende. Yat lan aşağı.
Helal Merve.
Girdi, bir site var. Bir site var hala.
Helal. Koşuyorum. Kello arkana can.
Şurada.
Vardır iki sayfa.
Geçti. Önünde helal. Bir tane daha. Çukur tarafında.
30 vurdum.
Helal.
Helal.
Yok.
Hiç göremedim. Ben çözdüreceğim. Bekle kanka.
Main main. Smoke yeniliyorum. Ölme ölme ölme.
Beni vurmasın istersen.
Aldım aldım.
Helal.
Bu ikili cidden bayağıdır clutch kaybetmiyor yani arkadaşlar.
Art geldi. Art Claw.
Anasını satayım ya.
Nasıl art art art.
A ikisi de.
Olması lazım.
Helal.
Helal lan.
Ne zaman kırılacak peki?
Bir 15 saniye yarar ne?
Arka bakayım bari.
Aa oha.
120. 30 can. Kanka bunlar ne yapıyor?
<laughs>
<laughs> Hiç bilgim yok.
40.
Gördü beni ya. Aa!
Aa.
Lan.
Oğlum artık.
Abi puşlama lan.
Bura nereye bakacaksın? A site mı? Ay. <laughs> Ödüm koptu.
Ha? Aa.
Merve art.
Hay Allah. Müco, can var mı?
Oy.
Çok iyisin. Mid var.
Helal.
Oy.
Bir var. Arkam geldi.
Filan gelmesin TT.
Oo.
Gelir. Aynen Merve. Oraya dikkat et. <laughs>
Biliyor musun? Bu <laughs> timing'i yiyeceğimi biliyordum ya. Tek fake'li mi oynasak?
Dön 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 dön.
Attım ama kanka smoke. Helal lan.
Tamam dön.
Spike kurunca da ultim geliyor. Geldi bile.
Helal.
Helal.
Bir de OP.
Hop. Yedim.
Üste çıkmış. 40. 40 Clove. Helal.
Şuradaki gelsin.
Mid geliyor.
Kuruyor.
Aa, E basamadım.
Aa, o da orada.
Mid.
Helal.
Mid geldi, mid geldi.
Shift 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 shift.
Bas.
Ah be.
Lan.
Çok iyisin. Aha ultin geldi.
Ultim geldi Müco. Hayır. Ah ya. Ah.
Dirsek oynasanıza.
Dirsek.
Dur.
Donk vardır.
Öldü.
Kankuşum var.
Spike spike.
Çözerseniz.
38 38.
Lan.
Hayır, hayır arkadaşlar.
Aa. Çok da kötü.
Neyse elinize sağlık kaçan ben.
Oo, Mroxsi 30 vurdu da kazanamadık.
B var.
B var B.
Boze şey.
Geçtim görmedim.
Geçmedi. Geçti.
Tamam vururduk şunu ya.
Helal.
Geçti.
Nice.
Helal.
Bilmiyorum.
Aa!
Oğlum nasıl korkuttu.
Helal.
Aa yeni Spectrum var. Bana da atsana kanka.
Smoke içi geçti.
Bunun altı kişi bence.
Bekle bence tareti. O da olur.
Helal.
Süpersiniz.
O kadar da değil. Alın şeyi.
Yani <laughs> bulduğumu alsaydınız.
Evet.
<laughs>
Koy anasını, adam kuruyor.
Ben de bir bildiğin var sandım Mücahit. Öyle bir durun hizalayınca.
<laughs> Yok. Arkan geliyor İtalya.
Kanka siz İtalya arkan, İtalya arkan.
İtalya arkan İtalya. İtalya arkan.
Tam vurdum.
Helal.
Bir tane daha. Can az.
Önümdeydi o da.
Bir can.
Helal.
Helal.
Oo.
Durun bakın. <laughs>
<laughs> Çok iyi lan.
Nice. O da nice. Oha bayağı iyi ulti. Şunu koruyun sadece. Çıkma, hiç çıkma. Tamam. Diğerleri long.
Şarapta bir. Diğer şarap.
Sol last. Otur.
Helal.
İyi lan.
Helal.
Oğlum
Abi 99'dan beri clutch vermeyen kuzenler.
Üf.
bir Aktan Turan'la türevleri böyle oynayamadı. Enti.
İşte.
Ben geliyorum, bir bekle.
Evet çıkın.
Ölmen lazım ama ya.
Nice.
Operatör Merve biri.
Okey.
Var mı Simon?
Beraber oynayın.
Ay.
40.
Elektrik.
Save ya.
Anti.
Ne oldu? Yuh.
Bir daha.
Ya iki elektrik.
2 Heaven 6.
İki ben al.
Bak.
Anti.
Mid'den mi?
Kanka kendin gittin, biz kaldık lan. Short var.
Sıkalım bu. Oğlum
Merve gel short.
Kanka.
arkamdaki jet ne ara geldi ya? Aa sağ.
Geldi, geldi. Lan nasıl görmedi benim alarm botu onu?
Arka.
Helal Merve.
Helal.
Elektrik.
Orada.
Lan.
Helal. Market var orada. Alarm botum var.
Line up da var.
Sakin. Bir tane daha market var.
Helal.
Short low.
Line up attım.
Short low.
Main.
Çok iyi.
Helal.
Oğlum şaka mı bu?
Site'da site'da. Dikkat et.
İkisi de mi site'da?
Yok. Tek site'da.
Oğlum diğeri arkaydı lan.
Büyük ihtimal.
Abi. Yavaş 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 çözemez o korkma.
Ne, bana mı kurulu?
Yaralamış.
Yok, kutu arkası.
Kadar.
Arka var.
Vuramadım.
Arka.
Helal.
Çok iyi.
Oy. İyi vurdu beni.
Aa, incecik açı.
Dönüyor. Killjoy burada.
Burada burada.
Helal. Elinize sağlık.
Sağlık.
Evet.